Buyurun Sayın Pavey. Onu söyleyeceğim bitirince. Evet, Sayın Pavey buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, size bu konuşmayı her şeyin yasak olduğu genel kurulda yapıyorum. Hukukun karşısına dini koyan anlayıştan korkuyorum. Kadın özgürlüklerinden asla korkmam. Söylemek isterim ki özgür bir hayat çok, çok zor kurulur ama çok kolay yıkılır. Tam da bu nedenle çiçekli başörtüsü ve daracık pantolonuyla Çamlıca Parkı'nın kuytularında sevgilisiyle öpüşen genç kıza özgürlüğünü Mustafa Kemal'e borçlu olduğunu hatırlatmak istiyorum. Türbanla özgürlük ilişkisi bıçak sırtı gibidir. Bir yandan inanç özgürlüğünü temsil eder, öte yandan inanç baskısını. Birçok kadın inanarak örtünürken, birçok kız kendilerini kontrol eden aile güçleri tarafından zorla kapatırlar. Neden elli yedi İslam ülkesindeki toplam kadın hakları ortalamasının tek başına Birleşmiş Milletler'in üyesi bile olmayan Tayvan'ın seviyesine ulaşmamış olduğunu açıklamalarını bekliyorum. Artık türbanlı, türbanı bir insan hakları ihlalinden bir insan hakları kazanımına dönüştürmek onların sorumluluğundadır. İnanç özgürlüğünün en büyük güvencesi geleceğimizi dini rehberlikle kontrol etmek değil, kusursuz bir sekülerizmdir.